Fakir Mikrofon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Manisa'da bir adam hamile karısını öldüresiye dövüyor. Ama hiç kimse karışmıyor. Neden karışmıyor? Woke kültürü ne? Eskiden çıkan bir şey, uyanma diyor. Hani herkes maalesef bir taraf tutmaya yönlendiriliyor ülkemizde. Hala bir şeyleri savunmaya çalışıyoruz. Akıl yürütmeye çalışıyoruz. Hayal kurmaya çalışıyoruz. SpongeBob'u, yani Sünger Bob'u seçmemin sebebi de tamamen Simpsonlardan korkmamdan dolayı. Yani okuma oranı en düşük ülkelerden biriyiz. Lütfen okuyalım. Bu haftanın mottosu okumak olsun. Fakir Mikrofon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bilmem fark ettiniz mi? Bu hafta ünlü sunucumuz, yorumcumuz Özlem aramızda değil. Dedi ki ben bu yoğun gündemden çok yoruldum. İzleyicilerimin affına sığınıyorum. Bu hafta olamayacağım dedi. Şaka şaka tatile gitti. Her neyse, biz de onun yerine başka bir yorumcu olan SpongeBob'u konuk olarak aldık. Başka çaremiz kalmamıştı zaten. O da bence aynı cevapları verebilir. Zaten her hafta Özlem'e sorular sorduğumda olabilir, olamayabilir, belki, belki değil, neden olmasın, evet her şey çok kötü, hayır çok iyi gibi kısa cevaplar vererek programımızı sürdürüyor. Ben Sünger Bob'tan da aynı performansı bekliyorum. Öyle değil mi Sünger Bob? Olabilir dedi. Bu hafta çekmek zorundaydık. Neden çekmek zorundayım? Onu da söyleyeyim. Çünkü algoritma öyle istiyor. Algoritma diyor ki sen bir sosyal medya kanalın varsa diyor her hafta bir içerik üreteceksin. Aynı saatte, aynı zamanda bunu yapabileceksin. Çünkü algoritma nazlı bir bebek. Her zaman diyor ki benimle ilgileneceksin. Benden başkası hiçbir şeyle ilgilenemezsin. Bu yüzden ben de Sünger Bob'la birlikte programı sunmaya karar verdim. Bu hafta enteresan konular var aslında. Üzücü konular var. Mesela Manisa'da bir adam hamile karısını öldüresiye dövüyor. Ama hiç kimse karışmıyor. Neden karışmıyor? Bunu düşünüyorum. Sonra aklıma Kadir Şekerci'ydi sanırım. Onun olayı geliyor. Adam karı kocayı ayırırken kocasını kadının öldürüyor. Hapise giriyor istemeden de olsa. E bu şekilde biri kavga ettiğinde biz nasıl araya gireceğiz? Yani adalete bakıyorsunuz veya olanlara bakıyorsunuz. Hepimizin üstünde maalesef bir korku psikolojisi var. Bu hepimizde var. Ben kendi açımdan da düşündüm. Mesela yorumlara vesaire baktım. İşte demişler nasıl kadını kurtarmıyorlar, ne oluyor? Dedim ki acaba ben olsam kadını kurtarır mıydım? İnanın cevapsız kaldım. Çünkü hepimizde olduğu gibi bende de artık korku psikolojisi var. Mesela bir adam bir şeyi eleştiriyor. Onda bile linçleniyor ve hapise girebiliyor. En yakın örneği bir kadın sokak röportajında eleştiri yapıyor ve hapse atılıyor. Hala da hapiste. Ama ondan çok farklı davrananlar, büyük suç işleyenler, neler neler yapanlar suçsuz şekilde ve sokaklarda geziyor. E şimdi biz bu durumda nasıl birini kurtaralım? Nasıl düşüncemizi söyleyelim? Bu yüzden düşüncemizi direkt söylememek için binlerce farklı kalıp kullanıyoruz ki aman hapise girmeyelim. Suçsuz olduğumuzu biliyoruz, yine de korkuyoruz. Heh, Mesela woke kültürü diye bir şey okudum. Woke kültürü var. Woke kültürü ne? Eskiden çıkan bir şey, uyanma diyor. Hani kötülüklere karşı uyanma, haksızlıklara karşı uyanma, ırkçılıklara karşı uyanma, işte cinsel yönelimlerine hakaret edilenlere karşı uyanma, yani herkesi savunma psikolojisi. Uyanma diyorlar. Ben her şeyi görüyorum. İşte büyük resmi görüyorum ben. Bakın ben büyük resmi gördüm bilmem ne. Bu şekilde bir kültür. Ama günümüzde çok farklı bir yere evrildi bu. Aslında tamamen içi boşaltılmış bir kültüre döndü. Nasıl örnek verebilirim? Mesela işte bu olaylarda ilk gün bakın herkes tepki veriyor. Kadın bir sokak röportajında hapse giriyor. Herkes yazıyor şöyle böyle haksızlık. Şu an kimse konuşuyor mu? Konuşmuyor. Twitter'da T T mi? Değil. Ne oldu? Kadın hapisten çıktı mı? Çıkmadı. Bu yüzden tamamen içi boş artık. Yani geliyor işte ben diyor mesela liberal veya ben muhafazakarım. Ama arkasına baktığınızda tamamen şov. Onların aslında temelini bile bilmiyor bu kişiler. Sadece belli bir kültüre ait olmak istiyor. Çünkü eğer belli bir kültüre ait değilseniz siz dışlanıyorsunuz ve söz hakkınız bile olmadığı söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Mesela Tayyip Erdoğan'ın bir sözü vardı, belki hatırlarsınız. Tek katıldığım sözü bu olabilir günümüzde. Dedi ki tarafsız olmayanlar bertaraf. Bu yüzden herkes maalesef bir taraf tutmaya yönlendiriliyor ülkemizde. Yani sizin bir tarafınız olmalı. Her konuda bir söz söylemeniz gerekiyor. Hayır, benim bu konuda fikrim yok diyemezsiniz. Aklıma şey geliyor bazen. Mesela ben çocukken okulda münazaralar vardı. Şu an var mı bilmiyorum münazara kültürü. Ortaya bir konu atılıyordu ve iki taraf bu konu hakkında tartışıyordu. Örneğin en çok klasiklerden çok okuyan mı, çok gezen mi? İşte tavuk mu yumurtadan çıkmıştı, yumurta mı tavuktan? Aslında burada önemli olan kazanmak değildi veya neyi savunduğunuzu, neyi savunduğunuzu göstermek değildi. Nasıl savunduğunuz önemliydi bir konuyu. Öncelikle burada empati kurmayı öğreniyordunuz. Karşınızdakini dinlemeyi öğreniyordunuz. Şu an maalesef bu yok. Herkes sadece konuşuyor ve karşısındakini dinlemiyor. O yüzden münazaralar çok önemliydi. Keşke şimdi de okullarda olsa, var mı bilmiyorum. Böyle sıralar hatta kare şeklinde yapılırdı. Böyle karşılıklı otururdu. Dörder kişilik gruplar. Öğretmen veya sınıf başkanı orada konuşmacılara söz verirdi ve iki taraf güzel şekilde tartışırdı. Sonunda bir galip yoktu. Ama o tartışma çok güzeldi ve bence o dönemki çocukların çoğuna özgüven vermişti. Hayal kurmayı öğretmişti. Ama şu an zaten o dönemin çocuklarına dikkat ederseniz hala bir şeyleri savunmaya çalışıyorlar. Tamamen bu münazara kültüründen geldi bu. Hala bir şeyleri savunmaya çalışıyoruz. Akıl yürütmeye çalışıyoruz. Hayal kurmaya çalışıyoruz. Hayır, haksızlık diyoruz. Böyle olmaması gerekiyor diyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Ama yeni kuşağa baktığımızda, yani ben bu tamamen kendi gözlemimi söyleyeyim. Bir bana ne havası var. Bana ne? İlgilenmiyor. Kulaklığını takıyor ve dışarı bile bakmıyor mesela otobüste giderken. Neler oluyor? Orada hamile bir kadın dayak mı yiyor? İşte biri tacize mi uğruyor vesaire. Hiç kafasını çevirip o camdan dışarı bakmıyor. Ama onu Twitter'da görüyor ve ne yapıyor? Hemen yorumunu yazıyor. Hayır böyle olmamalı, haksızlık. Aslında hiç bilmiyor. Veya bir çiftçiyi savunuyor ama hiç toprağa bile basmamış veya dalından bir domates bile koparmamış, portakal bile koparmamış. İşte bu tamamen woke kültürü. Mış gibi yapmak. Aslında hiçbir şeyin içinde değil ama her şeyin içindeymiş gibi gözüküyor. Herkes her şeyi eleştiriyor ama aslında eleştirdiği olayın ne olduğunu bile bilmiyor. Ben mesela YouTuber'lara bakıyorum. Dedim ya algoritma önemli. Her hafta bir şey üretmek zorunda gibi hissediyor insan kendini. Çünkü başarmak istiyor. Buradan ilerlemek istiyor belki de. Ama şu an YouTuber'lara dikkat edin. Herkes sürekli sokak lezzeti deniyor. Bir adam bir şey üretmek zorunda ve üretemiyor. Çünkü sınırı o kadar. Genelde komik içerikler üreten kanallara bakıyorum. Ciddi içerikler üreten kanallara bakıyorum. Günün sonunda herkes yemek deniyor. Bir yemek deneme çılgınlığı var. Ve gittiğimiz her yerde ben şahsen artık yemek şovlarından bıktım. Şovsuz yemek istiyorum. Ünsüz yemek istiyorum. Yani gidiyorsunuz o şov yapıyor, bu şov yapıyor. Bu da yine tamamen woke kültüründen geliyor. Oraya aslında o giden kişi de yemek yemeye gitmiyor. Şovu izlemeye gidiyor. Şovun bir parçası olmak istiyor. Dediğimiz gibi kendini sürekli bir yere ait hissetmek istiyor. Bu ne kadar sürecek bilmiyoruz ama böyle gidiyor. Yani Sünger Bob hiç konuşmuyor. Sadece gülüyor çünkü onun bugünlük görevi bu. Konuşmuyor çünkü ben onu hiç dinlemiyorum. Bu da ama ona saygı gösteriyormuş gibi yapıyor. Bu da işte woke kültürü. SpongeBob'u yani Sünger Bob'u seçmemin sebebi de tamamen Simpsonlardan korkmamdan dolayı. Biliyorsunuz Simpsonlar her şeyi biliyor. Yani yakında maymun çiçeği olacak. Hemen öncesinde bakıyoruz Simpsonlar'da göstermişler. İşte Trump'la ilgili bir şey var. Simpsonlar'da göstermişler. Yani acayip bir şey. Bu konuda herkesin yorumunu da merak ediyorum. Acaba çok iyi bir gözlemci mi onu yazan yoksa dünyaya yön veren kişilerin kalemi mi? Bu da aslında tartışılacak bir konu. Yoksa büyü mü var? Ya büyü. Mesela büyü hep kötü gözükür gözümüze. Büyü işte kara büyü. Aslında kara büyü kötüdür. Ama geçmişe baktığımızda mesela nasıl bu konuya geldim bilmiyorum ama Mısır'a bakıyoruz mesela magic diyor. Büyü yani değiştirme, bir şeyleri değiştirme, enerjinle değiştirme. Şu an büyü iyiye kullanan kişiler var diyoruz. Mesela şifacılar var. Adam birine dokunuyor ve o kişi diyor ki ben şifa aldım, iyileştim. O kişi belki de geçmişte bir büyücüydü. Büyücü olarak gözüküyor. Ve buna bilimsel olarak baktığımızda buna bilimsel taraftan enerji diyorlar. Hani biz mesela istediğimizde güzel enerjileri topluyormuşuz ve karşıdaki kişiye verebiliyormuşuz. Hani elektriksel olarak. Hatta bir adam böyle herkese şifa dağıtan bir adamın üstüne elektrik bağlıyorlar. Hani karşısındaki elektrik mi veriyor diye elektrik makinesi bağlıyorlar. Bakıyorlar ki hiç elektrik yani o ibre yerinden oynamıyor. Adam diyor bende elektrik yok. Bende enerji var ve bu içimdeki enerji hesaplanamaz. Ruhsal bir enerji diyor. Acaba diyorum hani o kişi şifa verdiği için mi o kişiler iyileşiyor? Büyü yaptığı için mi iyileşiyor?
Yoksa bu büyüye inandığı için mi iyileşiyor? Ya bu sorular da kafamızda yer eden sorular. Bilmiyorum ya, dünyaya dair pek çok soru var. Woke kültüründen buralara nasıl geldik diye düşünüyorum. Belki de ben de Sünger Bob da woke kültüründen ister istemez etkileniyoruz. Bu da bir kültür sonuçta. Yani bir şeyleri eleştiriyoruz. Ben de şu an oturduğum yerden eleştiriyorum ama bu konuda bir şey yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Çünkü başa dönüyoruz. Korkuyorum. Bir şeyleri değiştirmekten korkuyorum. Yani kendi içimde bile bir şeyleri değiştirmekten korkarken, kendi yaşamımda bile bunu yapamazken dünyayı değiştirmeyi nasıl aklımdan geçirebilirim? Maalesef üstümüze korku psikolojisini saldılar ve en iyi büyü bile olsa veya kara büyü bile olsa biz bu psikolojiyi uzun yıllar atamayacağız. Çünkü birçok şey dediğim gibi gösterişten ibaret ve biz maalesef bu kara büyünün esiri olduk. Korku büyüsünün. Ne diyeyim, bu haftalıkta bu kadar diyelim. Çünkü zaten bakıyorum on dakikayı geçmişim. Diyorlar ki biliyorsunuz herkes her şeyi biliyor. Ülkemizde fikir verme şampiyonası olsa insanlar birinci sırada olur. Herkes diyor ki YouTube için on dakikayı geçmelisiniz. İşte her hafta paylaşmalısınız. Şöyle yapmalısınız, böyle yapmalısınız. Keşke o fikir verenler de bir şeyler yapabilse. Bakıyorum ya Türkiye'de, bitirmeyeceğim konuyu. Türkiye'de insanlara bakıyorum. Yani son zamanlarda başarılı iş adamlarına vesaire bakıyorum. Maalesef çoğu eğitimsiz ve birilerine nemalanarak bir yerlere gelmişler. Yalakalık yaparak, onun argosunu söylemeyeceğim ve buna benzer şeyler yaparak bir yerlere gelmişler. Hiç bilgileri bile olmadığı konularda bile insanları eleştiriyorlar. Bu da belki de woke kültürünün bir parçası. Eleştiri, işte linçleme, herkes her şeyi eleştiriyor. Mesela YouTube'da Diamond e, Tema diye bir adam var. Dinler hakkında konuşuyor adam. İlkel dinler hakkında konuşuyor, İslam hakkında konuşuyor ve diğer dinler hakkında konuşuyor. Ve adamı dinliyorum. Hatta ona abone de oldum. Adam güncel konuşuyor. Yani olan şeyleri anlatıyor. Kendi fikrini bile çok söylemiyor. Ama onu bile eleştiriyorlar. Neden eleştiriyorlar? Çünkü okumuyoruz. Yani okuma oranı en düşük ülkelerden biriyiz. Mesela zaten dinlere baktığımızda ya bir ülkenin ateisti, Müslümanım diyen adamdan daha iyi İslam'ı bilebilir mi? Ülkemizde biliyor. Bakın ülkemizde yani her yerde tarikatlar, saçma sapan tarikat liderleri var yani. Geliyor adam neler diyor, sünnet adı altında neler anlatıyor ve insanlar bilimde, yani anlatılan tarihte olanları seçmek yerine o kişilere inanıyor. Neden? Çünkü bilmiyor. İstatistiklere baktığımızda Türkiye'nin yüzde doksan beşi Müslüman olduğunu söylüyor ama bunun sadece yüzde beşi Kur'an'ı okumuş ve bunun sadece yüzde ikisi Türkçe olarak okumuş. E bu bilgisizlik bizi buralara getiriyor. Sokak röportajlarında izliyorum. Adamları çeviriyorlar. Müslüman mısın diyor. Evet Müslümanım diyor. Bir tane dua soruyor. yüzde doksan beşi bilmiyor. Sonra ben Müslümanım. Ya en azından bir şeye inanıyorsun. Onun kitabını oku. Onunla ilgili öğren. Hepimizin okuma yazması var. Ama ülkemizde en kötü şey hep kulaktan dolma bilgiler. Birilerinin gazıyla bir şeyler yapmak. Lütfen okuyalım. Bu haftanın mottosu okumak olsun. Hepimize iyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım gelecek hafta Özlem'le birlikte oluruz. Buradan da ona selam söylüyoruz. SpongeBob, Türkçe ismiyle Sünger Bob. Artık Türk olduktan sonra Sünger Bob adını aldı. O da Özlem'e gülümseyerek çok selam söylüyor. Hepinize selam söylüyoruz. İyi haftalar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Tabii mümkünse.
Fakir Mikrofon. Fakir Mikrofon.